Hepinize merhaba arkadaşlar. Türkiye Ligi'nde geçen sene damgamızı vurmayı başarmıştık Fenerbahçe ile. Gençler Birliği'ne tekrar geri döndüm. Malum vesikalık fotoğraf fotoğraf çekilmedik. O yüzden hala Fener forması üstümde. Ama şöyle bir durum var. Gördüğünüz gibi ilgilenen kulüpler arasında iki tane Arsenal, bir tane Manchester United var. Yani neden iki tane Arsenal var onu bilmiyorum. Demek ki bir kere teklif yapacaklar, sonra bir daha teklif yapacaklar. Anladığım kadarıyla o. Ya da Arsenal Sarandi diyeceğim de hayatta gitmem, boşa gelmesinler. Artık transfer saatlerinde son on saate geldik. Yani on saate kadar bana teklif meklif gelmedi. Yapacak bir şey yok. Gelen teklifi en iyi şekilde değerlendirmem lazım. Türkiye Ligi'nden artık ayrılmak istiyorum. Yani Türkiye Ligi'nde futbol oynamaktan ben sıkıldım. Keyfi yok. Yani keyfi yok. Haberiniz olsun. O yüzden niye Türkiye Ligi demeyin. Ama belki on sekizde. Bak on sekizde olur. on yedide olmaz. on yedi bitti. Yani bitireceğiz artık. Değil mi? Bak Liverpool geldi. Liverpool olmaz. Kardeş harbiden olmaz ya. Ya iyi takım, hoş takım, güzel takım ama tırt. yüzde doksan U E F A'dadırlar. Bakmaya bile gerek duymuyorum. Ama bir yandan da kabul edesim var çünkü hiç teklif gelmedi bu zamana kadar. Ne yapsam ne etsem onu düşünüyorum şu an. Şimdi gitsem bir dert, gitmesem ayrı bir dert. Ama gitmeyeceğim. Bir tane daha teklif gelir be. Vallahi bir tane daha gelir. Ben bekliyorum. Gönder gelsin. Gönder babacım. İngiltere Ligi olsun bak kabulüm. Ama yeter ki güzel bir takımdan teklif olsun. Liverpool olmasın. Şampiyonlar Ligi garanti diyebileyim. Gittiğim anda ya gelmiyorum Allah Allah. Ben size gelmeyeceğim lan. Bana şöyle Chelsea olur, Manchester United olur, Arsenal olur, City olur. Bunlarla teklif gelin. Gözünüzü seveyim, bunlarla teklif gelin. Bak lan transfer dönemi bitiyor. Açıkta kalacağım. Açık. Aa kalmadım. Teklif var. Kim lan? Kim? Kim olursa olsun gidiyor. Vallahi hiç fark etmeksizin gideceğim. Sözleşmeme imzamı çakacağım. Ama Liverpool olmasın. Adamsın lan Arsenal. Bundan sonra Gunners'tayız. Gunners'ın topçusu olacağız. Topçu kulübünde topçu olacağım. Vallahi billahi bundan sonra topçu olacağım. İyi takım. Güzel takım. Şampiyonlar Ligi de garanti. Daha ne olsun be. Sözleşmeye imzamı attım ve hemen takım arkadaşlarımı görmek istiyorum. Çünkü Arsenal'in genelde şöyle bir politikası var. Sürekli oyuncu satıyor ve yaşlı isimleri takımına bağlıyordu. Umarım bu sefer aynı stratejiyle, taktikle yanaşmamışlardır. Çünkü bir gençlik akademisinin Yaşlılar Derneği'ne dönmesini ben istemiyorum işin aslı. Yani şu anlık fena değil. Ama Defansif anlamda biraz sıkıntılar sanki var gibi geldi bana. Yalan da yok. Yani çok ahım şahım isimlerimiz yok. Ama yine de gençlere önem veren, tamam Özil varsa sıkıntı yok ya, biz onunla oynarız, birlikte takılırız. O bana pas atar, ben ona pas atarım. Olmadı o yedek kalır, ben yedek kalırım. Aramızda bir şekilde anlaşırız biz. Siz hiç merak etmeyin. Yani çok iyi bir takım izlenimi ben alamadım. Ha, siz aldınız mı bilmiyorum ama Gençlik Akademisi olaraktan benim burada olmam doğru bir düşünce. Ki transfer bedelim de baya baya iyi. Gençler Birliği sayemde bütün borçlarını kapattı. Tabi borcu varsa. Bu zamana kadar olmadı ama neyse. Ayağımın tozuyla gelir gelmez hemen West Bromwich ile maçımız var. Deplasmana gideceğiz. Yani İngiltere'nin tozunu yutma vakti geldi. O yeşil sahalarına, çimlerine basma vakti geldi ve güzel bir rakiple geldi. Yani ilk maçtan büyük bir takımla oynamak yerine West Bromwich gibi bizden bir tık daha düşük, belki iki tık daha düşük, bilemedin üç tık daha düşük bir rakiple oynamak rahat. Yani ilk maçtan taraftara kendimi kanıtlayabilirim. O yüzden. Artık West Bromwich deplasmanı başlıyor. İngiltere'deki ilk maçın, bu maçın benim için yeri ve önemi çok ayrı. Yani bu maçta elimden geleni yapmam lazım. Taraftara kendimi kanıtlamam lazım. yetmiş iki buçuk milyon az buz para değil. Yani Gençler Birliği sayemde kimleri kimleri alacak belki de. Ama benim de bu sene bu parayı veren Arsenal'e bunun karşılığını vermem lazım. yetmiş iki buçuk milyonun karşılığını vermem lazım. Yani veremezsem bu bana adayı dar ederler. Sakin olun, sakin olun. Çok güzelsin lan. Ver bana aslanım, koçum saat. Bir tane yok diyeyim be. Bir. Türkiye Ligi gibi değil. Uzaktan vurdum mu giriyordu. Bunlar yemiyor. Demek ki farklı strateji, farklı bir varyasyonla yaklaşmam lazım. Ama ilk şöyle bir altı dakika arkada bırakırken bir şey dikkatimi çekti. Welbeck hiç koşu yapmıyor. Yani yaptığı koşularda hep adamın üstüne, gördüğünüz üzere. Yani bunları biraz şekillendirmesi, renklendirmesi lazım. Babacım ben sana güzel pas veriyorum. Sen nasıl pas verdin? Adamlar var ya süper top oynuyor lan. Top bir o kalede bir o kalede. Ya futbolun <laughs> keyfi, eğlencesi muhteşem. Yani seyir zevki muhteşem. Zaten bizim kaleci de efsane. Tamam daha ne olsun. Boyu biraz kısa ama olsun. Yani insanlık hali. Demek ki fazla sulak yerde yetişmemiş. Değil mi Sinekicim? Oyna hızlı. Yani biraz hantal kalıyorsun ama problem yok be. Yavaş yavaş da açarız. Topu ayağımızla tutarız. Pozisyonlarımıza gireriz. Rakip kaleyi
This is like a kid in the playground. It's never
filelerini coşturur, eğlendiririz. Diyeceğim de biz pozisyona giremiyoruz. Onu ne yapacağız? Yani Welbeck'te bir uyum sıkıntısı şu anlık var. Ve bu sıkıntıyı bir an önce çözmemiz lazım. Çok güçlü, ahım şahım bir takım değil. Zaten bunu hocamız mesaj olarak da bize iletti. Yürü oğlum be, yürü aslanım eleni. Koçumsun, kralsın, adamsın, güzel orta, bırak bana. Ah be. Ulan Welbeck, adama bir omuzu koysan o top benim önüme düşer, ben bırakırdım köşeye be oğlum. Neyse iyiyiz iyiyiz. Hiç problem yok. Ver Welbeck'cim, güzelsin. Döner şuradan bir tane şutumu çeker. Kaleciye bırakırım. Bir dibine gireyim, hafif köşeye doğru bırakayım, tavana asayım dedim de bu kaleciler iyi. Bunları geçmek için farklı yöntemler uygulamak lazım. Yapacağız, yapacağız. Yavaş yavaş şu lige bir adapte olalım. Yani ilk maçtan tam performansla şimdi sahaya çıkmak istiyorum ama
Stopped emphatically.
bunu yaparken de biraz saçmalıyorum gördüğünüz üzere. Rahat oğlum. Hadi aslanlarım. Güzel koşu Welbeck'im. Aslanım harikasın. Hadi lan Visca'cığım. Hadi aslanım bak ikimiz de Türkiye'den geldik. Güzel pas. Yok değil mi lan? Yok değil mi? Bu sefer koyarım ama. Bu sefer koyarım. Çözdüm oğlum seni. Hocam sana geliyorum. Ya da kusura bakma sana gelemiyorum, önümü kestiler. Vallahi önümü kestiler. Şimdi ben hocama gidecektim ama önümü keserlerse olayın rengi değişir. Takım arkadaşlarımla bu golü, ilk golümün coşkusunu, sevincini paylaşırım ben. Güzelsin Visca'cığım. Vallahi güzel verdi. Yani bir olmadı, iki olmadı ama üçte o köşeye o topu atmayı başardım. Kendimi alkışlıyorum, manyağım. Baskılıdan alırsınız, alırsınız. Çok güzelsin oğlum be. Ulan Chambers var ya, çok iyi girdin araya. Güzel bir kontra gelir. Oynadın aşağı, harikasın. Tek de tek de tek. Babam tekte de yıl geçti be. Vallahi billahi yıl geçti. O top nereye gitti lan? Hocam vallahi kusura bakma, benim suçum yok. Yani o arkadaş çok geç pas verdi. Biraz daha erken sal önüme ben giderdim. Gel bana, gel ortaya, harikasın oğlum. Hadi Welbeck yap bir koşu aslanım. Ay pardon pardon. Yani biraz ben hızlattım, biraz sen koşmadın. Ortaya karışık oldu ama yani bunları hisset, yaşa. Bu duyguları yaşaması lazım. O topun oraya gidebileceğini düşünmesi lazım. Çünkü ben bunu Gençler Birliği'nde yıllardır yapıyorum. Fenerbahçe'ye gittim yine yaptım. Bak Welbeck.
Looked dangerous until he
Ya Welbeck sen olmamışsın ama ya. Ya o kadar ilk on bir çıkıyorsun ediyorsun da hiç olmamışsın. Bizde Alexis Sanchez vardı. Ben sanki öyle bir şey hatırlıyorum. O niye oynamıyor? Özil de oynamıyor gerçi ama. Yani yine de Welbeck'in daha etkili olması lazım. Çünkü ilk on bir çıkıyor adam. Çok güzel taşıdın oğlum be. Aslansın Ramsey, harikasın. Yardır yardır koçum benim. Atmadan gelme. Atmadan gelme. Alexis Sanchez. Atmadan gelmez o. O işini biliyor. O Welbeck gibi değil. Yani Welbeck koşuyor, yetişemiyor. Ama Sanchez yetişti mi vuruyor, gol atıyor. Sen bu dakikaya kadar neredeydin ya? Ya yedek kulübesinde niye oturuyorsun oğlum? Benim önümde senin gibi bir yıldızın, bitirici adamın ve koşan adamın oynaması lazım ya.
Bir kere pas verdim, adam gitti gol attı. Daha ne yapsın? Hadi beyler, hadi artık bir koşulları görelim. Ramsey gör yukarıyı. Çok güzel top. İyi bir orta kesersen üç atarız. İyi bir ortayla üç atarız. Ramsey. Olmasa da Alexis Sanchez. Yine at. Yani gerçi ona ben de vurabilir gibiydim sanki ama heh diye şaka yaptım diye. Ben vurdum o golü, ben attım diye. Adam atıyor. Vallahi billahi herif girdi. İkinci yarıda farkını ortaya resmen koydu. Helal olsun lan. Vallahi helal olsun. Hocam gör gör, Sanchez daha iyi. Hadi Visca'm sal öne. Hocam ne yapıyor bunlar, gider ayak herifi parçalayacaklar, sakatlayacaklar ya. Adam daha yeni geldi. Allah Allah, üç sıfır olmuş. Farkımızı koymuşuz. Taraftarını hüsrana uğratmışız. Adamlar sert oynuyor. Yani gider ayak bizi sakatlamaya çalışıyorlar. Ama buna izin vermeyiz. İlk maçtan da taraftara kendimi kanıtladım. Bir gol bir asist. Ki diğer golde de biraz katkım var sanki. Arsenal'e sözleşmemi yapmamla birlikte ve o maçta kendimi ispatlamamın ardından bugün Avrupa Şampiyonası'nda, bakın Avrupa Şampiyonası'nda gruplardaki ilk maça çıkacağım. Bu çok güzel bir duygu çünkü sürekli olarak hep sonradan kadroya dahil olan bir isimdim ve iş işten geçiyordu. Artık iş işten geçmeyecek. Çıkacağım maçlarımda çatır çatır topumu oynayacağım. Milli takımı da aynı kulüplerimizde olduğu gibi başarıya kavuşturmak adına elimden geleni yapacağım. Grupta ilk maçımız Danimarka ile olacak. Kendi sahamızda oynayacağız. Yani taraftarımızın desteği, milli takımımızın desteği bugün bizim için muhteşem olacak. Yani gruba kendi sahamızda başlamamızın ardından benim de ilk on birde başlamam güzel bir duygu. Grupta ilk maçta Union Park Stadyumunda taraftarımızın da desteğiyle Danimarka'yı bugün burada ezmek istiyoruz. En azından ezemesek bile gruba güzel bir başlangıç yapmak adına kazanmak istiyoruz. Yani çok iyi bir jenerasyon yakaladık ve çok etkili isimlerimiz var takımda. Yani bu kadar etkili isim de bir arada oluyorken bize de bu turnuvada gidebildiğimiz kadar ileriye gitmek yakışır. Tabii bunu yapmamız için de öncelikle girdiğimiz pozisyonları, etkili oyunumuzu yansıtmamız lazım. Mesela böyle iğrenç paslar atmayacağız. Danimarka'da baya baya iyi takım yapmış yalnız. Braithwaite'lar olsun, Eleni'ler olsun. Aman! Huu, tehlikeliydi. Bir an korkuttu. Bir an korkuttu ama problem yok. Babacan ben ne dedi? Siz rahat olun. O top benim kontrolümde çıkar gider dedi. Caner'im oyna ileri, harikasın. Babam tek de önüme, önüme, önüme. Gözünü seveyim önüme. Ver lan Cenk'im. Aslanımsın. Çakar golümü atarım. Çakar golümü atarım. Alıştım. Yemin ediyorum alıştım. Vallahi kaleyi gördüğüm gibi şutlarımı çekiyorum. Sana da El ense diyorum. El ense. Benim ensem boşmuş lan, bayağı iyi ses çıktı ha. Ama problem yok. Yani ben orada topu kapmaya çalışırken bir anda topun bana çarpıp Cenk'e pas atışım ve Cenk'in de bana salışı, benim de çakışım. Güzel gol oldu. Da kaleci niye uçmadı o da ayrı bir dava. Herhalde ayağa takıldı çimlere. Adam düşük plonjen attı. Hadi abi vur onu, çok güzelsin Şener var ya. Hocam hocam herif resmen taban girdi bak. Ya olur olur vallahi kusura bakma. Yani kardeş kusura bakma, ben o topa müdahale yapmak istedim ama biraz sana kaydım gibi oldu ama ya vallahi kusura bakma yani. Özür dilerim. Hocam ne desen haklısın yani, ben sarıya razıyım kırmızıya karşıyım. Yapacak bir şey yok. Yani ilk maçımdan güzel bir gol atmışken
He let him get away with that, but he'd every right, you know, to administer a yellow card there.
ne oluyor la?
That was a poor challenge. Ref's going to get the game restarted with
Yani pozisyonu bildiğin tekrar tekrar yaşadık. İstemsizce. Yalnız eski takım arkadaşımı da sakatlamam pek hoş olmadan K R'cim valla özür mesajlarımı ben sana ileteceğim. Hiç merak etme. Tedavi masraflarım benden. Söylerim Arsencim'e. Yani Arsencim bak. Arsen Wenger. Yani biraz ona gönderme. Ama ben ona tebrik mesajları olmasa da en azından bu golü hediye edebilirim. Gerçi böyle de biraz küfreder gibi oldu ama olsun ya, problem yok. Tedavi masrafları benden. Olmadı Cenk'in primlerinden keseriz. Güzel gol attı şimdi. Ulan Cenk de bir gol bir asist. Ben de bir gol bir asist. Biz baya baya iyi bir takım olmuşuz ya. Vallahi iyi ki ilk başlardan beni bu milli takıma almışlar. Helal olsun. Güzel attın koçumsu. Aslanım benim. Kapatırsın önünü Caner'im. Çok güzel. Çok iyi. Tamam. O ne lan? Yani Ömer topu engelleyeyim derken kafasına çarpıp o şekilde nasıl korner atmayı başardı bilemiyorum ama bir kontra daha geliyor beyler. Bir kontra daha geliyor beyler. La bir bırak, Allah Allah. Herife bak ya. Sümük gibi yapıştı, bırakmıyordu. Ama olsun, problem yok. Ya Cenk'im sen onu alırdın ama problem yok. Ben kaparım. Yürü. Yürü koçum benim. Yürüyün, üçe gidiyoruz beyler. Hadi aslanlarım benim. İçeri ortaya bir geçseniz hani artık ben de bir orta açsam. Vur şuna, gelişine vur. Olmadı. Cenk sen vur. Sen de olmadı. Ben vurayım. Bu da olmadı. Hiçbiri olmadı. Yani çabaladık ettik ama Kerim'e bak. Küçük fiziğine rağmen adamı yıktı ya la. Vallahi helal olsun da o pas olmadı işte. Kerim'im bırak araya, mükemmelsin oğlum var ya, sen bu işi biliyorsun be. Ya adam okudu okudu oyunu okudu. La artık göstereceğine bir boşluk yap. Bak ne güzel geldi arkadan, bindirme. Ulan ya. üç olsaydı iyiydi. Kaçırdı ama Caner. Önünü iyi engellediler. Kesmeselerdi vallahi Caner faturayı onlara keserdi de işte olmadı. Sağlık olsun ya. Yani çok iyi bir oyun sergiliyoruz. Çok güzel.
Bir futbol oyunu sahaya yansıtıyoruz. Ama işte bazen kendi vurduğumuz şutları kendimiz engelliyoruz. Bunu yapmasak belki üç olabilirdi. Caner'im oyna bana, adamsın beyler, ortada sizde bu. Vur kafayı, o ne ya? Oğlum bir gömsen ona. Aha lan. Ya alamadım. Bacağımı uzattım ama yok. Yemedi. Yetişemedim topa. Demek ki herif dengesiz attı biraz ya da rüzgardan topun yönü falan değişmiş de olabilir şimdi. Tam aman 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 tehlike tehlike beyler, öyle yok. Göğüsle rakibe makibe indirmek yok. Babacanım iyisin. Güzel pozisyon çıkarttın ama yani Caner nedense bu kaçırdığı şuttan sonra baya baya biraz garipleşmeye başladı. Kendine gelmesi lazım. Ona ihtiyacımız var. Töre ben yoruldum oğlum, al biraz da sen sür ya. Ben yavaş yavaş geliyorum. Adamsın lan, çok iyi pas. Ben buradan geçer. Sonra da ara pasımı bırakır. Üçüncü golün heyecanını yaşarım diyecektim. La oğlum nasıl vurdun sen onu kalecinin kucağına ya? Ya herif iyi açı kapattı. Tamam kabul ediyorum ama yani köşeye hafif yumuşakça. Aman aman tehlike. Hocam yok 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 vur gitsin. Güzel. Tamam penaltı yok. Problem yok. Hoca bizden galiba. Güzel pas. Hadi beyler bir koşu alayım. Aslanım ne güzel yardırdı gidiyor be. Yapıştırdın ama olmaz o. Olmaz. Kale dibinden kaçırıyoruz. Oradan hayatta o top gol olmaz. Yani Kubi atsaydı belki o gazla bu şutla girebilirdi ama yok. Vallahi bizde herkes pozisyona giriyor, şut çekiyor ama gol konusunda biraz sıkıntı yaşıyoruz sanki. Bunu çözmemiz lazım. Törecim bak sen onu bana bir salırsan var ya, sen bu işi biliyorsun be. Beyler artık üç. Lan ya! Dönmedi. Yetişemedim. Üçüncü gol atsaydık taraftarımıza koşacaktım ama olmadı. Güzel pas. Töre tek de süpersin be oğlum. Süpersin be oğlum beyler. Ben üçe gidiyorum. Vallahi bu sefer bencillik yapacağım ama ona da izin vermediler. Yani Christiansen'cim H iki H üç ne fark eder? Ya tamam averaj önemli grupta. Baba baba el kol hareketi yapma. Kardeş al onu götür. Yani bak ülkeler arası olay çıkmasın. Yani böyle insana da dalınmaz. Ben orada topa... Ya niye hep bunlar vuruyor ben vurmuyorum ya? At bari. Koçum at bari, adamsın be kaptan. Sen de biliyorsun. Ters köşeye yatırmayı sen de biliyorsun ha, helal olsun. Bu arada sen nereye gittin ya? Sordum da söylemedi. Nerede bu? En son transfer gündemleri falan vardı. Öyle bir şeyler hatırlıyorum. Belki imza da atmış olabilir yani. Çok farklı yerlerde isimlerini gördüm diye hatırlıyorum da.
Acaba o bunda mıydı işte, onu hatırlamıyorum. Problem orada. Ama olsun. Güzel penaltı, temiz penaltı. üç oldu, bizim oldu. Tabii maç bitsin artık. Hocam tadında bırak bak. üç sıfır. üç puan üç gol. Tertemiz. Hocam hadi bu son frikik olsun be. Bitir de evimize gidelim. Daha bak önümüzde zorlu bir maç var. İtalya maçı var ya. Çok güzel. Vur onu. Harikasın Ömer'im. Efsanesiniz beyler be. Süper top oynadık bugün. Yani bugün gruba belki de ne kadar iyi başlayabileceğimizi, ne kadar iyi bir takım olduğumuzu kanıtlama fırsatını çok iyi değerlendirdik. üç golü üç puanla karşılık bularak almayı başardık. Bir gol bir asist. Ulan Arsenal'e gittiğimden beri de paso aynısını yapıyorum ha. Arsenal bana yaradı galiba. Grupta ilk maçta Danimarka'yı üç sıfırla geçmeyi başardık. Yani grubumuz o kadar zorlu rakiplerle dolu ki bir sonraki maçımızda benim ilk milli maça çıktım İtalya karşısında olacak. Yani zor bir maç bizi bekliyor ama kazanırsak hem grupta ikide iki yapacağız ve hem de zorlu bir ekibi alt etmiş olacağız. İnancımız tam. Tek gereken Danimarka karşısında olduğu gibi bugün İtalya karşısında da güzel bir futbol oynamak. Stadio Olimpico'da bugün İtalya'yı devirmek istiyoruz. Buraya kadar geldik. Güzel bir zaferle geldik. Aynısını bugün bu sahada da İtalya karşısında yapmak istiyoruz. Önemli isimleri var, yıldız isimleri var ama bizim de öyle hafife alınacak isimlerimiz yok. Onlar neyse biz de oyuz. En azından çok fazla isim olmasa bile armaya sevdamız, yıldıza sevdamız. Kerim'im bırak araya, süpersin. Hadi beyler geçin ortaya, geçin ortaya. Ya oğlum biraz hızlı geçin, gözünüzü seveyim. Siz geçene kadar adamlar geliyor önümü kapatıyor ya. Bak işte. Ya ben boşluğu nasıl göreceğim oradan ya? Ver bana abi. Bir tane uzak köşeye şuradan aşırtma. Olmadı be. İnanmıştım lan. Tavana çok güzel süzülür bırakırım diyordum da çerçeveyi tutmadı. Çok güzelsin Kerim. Al şu topu aslanım. Ya olur, olur, o da olur. Hiç problem yok. Ben girdim araya. Ben gole gidiyorum. Ben gole gidiyorum. Kusura bakmayın, çıkartmam. Çıkartmam çünkü bu fırsatı bulmuşken kimseye onu hediye edemem. İkram edemem. Asist masist umurumda değil. Yani o topu o aradan alıp çaprazdan rahat bir şut pozisyonuna girmişken ne kadar önüm kapalı olsa da o iğne deliğinden ben o topu sokmayı başarırım. Ki Perri'ne de bunu yapmayı başardım. Gerçi onlar birbirlerine başardı gibi geliyor ama olsun. Önemli olan golü atmak. Ben golümü attım, rahatım. ikide iki. Oh mis be. Vallahi grup baya baya bana uğurlu geldi. Ya da Arsenal transferi uğurlu geldi. Her maçta golüm var. Beyler bu boşlukları vermeyelim. Bu boşluklar tehlikeli pozisyonlar doğurur. Bakın tehlikeli pozisyonlar doğurur. Yapmayın abi ya. Yani güzel bir oyun sergiliyoruz.
İtalya'ya neredeyse atak vermiyoruz ama verdiğimiz atakları da adamlar o kadar iyi şekilde değerlendiriyor ki yani on sekiz yayından o kadar etkili bir kafa çıkartması bizim için büyük bir riskti. Ha, iyi ki çerçeveyi tutmadı. Çerçeveyi tutsa işte o zaman problem olabilirdi. İndirir misin abi? İndiremezsin. Tamam eyvallah. Sakin ol. Sakin ol Arda. Güzel sakladın. Güzel de verdin. Ozi harikasın. Hocam. Hocam. Yani bu kadar sert top çalınmaz ya. Tamam fiziğimiz yok kabul ediyorum ama yani o kadar da sert darbe olmaz. Kerim'im ver pasını ya da şutunu çık ah be. İyi uzandı lan Perrin. Vallahi yetenekli kaleci. Gel tekte çok güzelsin. Bir tane de ben yoklayayım be. Ay bu ne ya? Hocam deneyeyim de böyle denemeyeyim. Vallahi çok kötü gidiyor. Yani tavana asmak, çatalı o topla buluşturmak istiyorum. Örümcek ağını oradan söküp Perrin'e hediye etmek istiyorum ama ne zaman bunu yapmaya çalışsam top dışarı çıkıyor. Büyük bir ihtimalle yakın mesafeden üstüne sert tarzında şutlar çekmem lazım. Kerim'im nereye gidiyorsun? Ha. Tamam olur ya, ama işte bak. Oraya sıkıştırdık topu. Ondan sonra bütün pozisyonun içine ettik ya. Hadi oğlum. Güzel bir orta kes. Şuradan ikiyi bir bulalım. İyi top. İyi top. Vallahi hiç beklemiyordum. İyi top. İşte bu be. iki sıfır oldu. iki sıfır oldu. İtalya'ya bugün darma duman etme vakti geldi. Biz hazırız demiştik. Sevdamız armaya demiştik. Ay yıldıza bayrağı demiştik ve ikiyi de koymaya başardık. Zaten pek de bir şey yapmama gerek yok. Bunlar kendi kalesine sürekli atıyor. Ben şut çekiyorum, onlar atıyor. Ama goller bana yazılıyor. O yönden çok mutluyum. Yani kendi kalelerine demiyorum. Beyler yetişin. Yetişin oğlum. Kapatın önünü. Açmasın orta. Çok güzel. En azından pazara gittin ama biraz da olsun herifin pozisyonunu bozar gibi oldu. Lan! O nasıl bir şuttur ya? O nasıl bir şuttur kardeş? Yani Babacan can çekişti kalede topu çıkartmak için. Ona rağmen yetişemedi. Kimse öyle bir şutun olacağını herhalde beklemiyordu ama en azından direkt olsun yanımızda olduğunu belli etti. O top girseydi vallahi erken dakikalarda yediğimiz o gol bize pahalıya patlayabilirdi. Çünkü ikinci yarıda biraz ritmimizi kaybettik. Bu ritmi tekrar yakalamamız lazım. Zaten yakalayamazsak İtalya bize bunu yakalatır. Alırsın oğlum, alırsın. Çok güzel. Yapma oğlum, yapma ya. Alabileceğin top da o senin ya. Baskıyı arttırdın. Oh. Oh mis gibi gol. Vallahi helal olsun ya. Akıl dolu bir kafa vuruş. Yani daha iki saniye önce neredeyse dedim ki adamlar etkili oynuyor. Bu etkilerini kırmamız lazım. Yoksa bize yakalatırlar.
Daha üstünden bir pozisyon atlatamadık. Herif çok güzel bir kafa vuruşu, akıl dolu kafa vuruşuyla bize gol atmayı başardı. Vallahi tebrik ediyorum. Al oğlum şu topu. Törem, sakin ol, sakin ol Töre. Acele etme, harikasın. Hadi beyler bir araya koşalım. Çok güzelsin. Vur gelişine Ozi. Ah be. Ulan atsaydın cevabını verirdin de atamadın işte. Dayanın beyler, dayanın. Çok az dakika kaldı bak. Alırsanız şişirin. Buna da razıyım. Hiç problem etmeyin. Yeter ki dayanın, dayanın, dayanın. Süpersin babacan. Sen var ya maça damganı vuracaksın lan son dakikalarda. Helal olsun ama ben gidiyorum. Yani olur da bizimkiler o topu uzaklaştırabilirse, ki öyle bir ihtimal olduğunu pek sanmıyorum. Aman beyler kapatın önünü, çok güzel. Hadi böyle devam, böyle devam. Bu maç bitecek. Bu maçı biz buradan zaferle ayrılıp bitireceğiz. Ama dediğim gibi alırsanız şişirin. Yani bunu yapmakta zorundayım bir yandan. Hem hat-trick yapabilme açısından. Aha lan oğlum kapın şunu. Gönder ileri Kubi. Kubi o ne gözünü seveyim ya. Ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok Kubicim. Ver bana topu, harikasın. Hadi Perrincim koş topun peşinden. Koş aslanım. Yürümeyeceksin, koşacaksın. O topu koşsan da çıkartamayacaksın. Çünkü ben golümü attım. Ben gittim hat-trick'imi yaptım. Ulan son dakikalarda az daha gol yiyorduk ha. Hala o pozisyonların etkisindeyim, şokundayım ama bir yandan da mutluyum, gururluyum. Çünkü yani Danimarka karşısında olduğu gibi bu maçta da üç golle üç puanı alacak zafere şu an çok yakınız. O kadar da güzel gol atmışım ki yani topu izle izle topun kaleye giresi bile gelmiyor. Orta sahadan enfes vuruş. Hoca öyle diyor. İşte bu iş bu kadar be. Bitirdi. Hoca santraya mantraya oynatmaya gerek bile duymadı. Adam ya. Biliyor biliyor. Bizim ne kadar iyi bir takım olduğumuzu, ne kadar iyi bir oyuncu kitlesine sahip olduğumuzu onun da farkında. O da biliyor. Siz dedi tamam. Galibiyetinizi dedi ilan ettiniz. Ezdiniz geçtiniz. on puan. Vallahi iyi. Hat-trick'imi yaptım. Temiz iş. otuz metre mi? Orta sahadan vurdum lan, orası otuz mu oluyor? Arsenal'e geldiğimden beri formamın zirvesindeyim. Yani performansımı en iyi şekilde sahaya yansıtmaya çalışıyorum. Ama bunu yaparken gördüğünüz üzere Arsenal'de boş durmamış. dört maçta üç galibiyet bir mağlubiyet almışlar. Ki problem yok. Ben daha takıma yeni geldim. Takımla sadece bir maça çıktım. Şimdi önümüzde Şampiyonlar Ligi maçları var. Şampiyonlar Ligi'nde çok cafcaflı bir gruba düştük. Tanıdık isimler var. Juventus var. Spartak Moskova var. Bir takım daha vardı, onu unuttum. Ama pek de umurumda değil. Çünkü Şampiyonlar Ligi'ni sonra yapacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beklesinler. Onlara da dersini vermesini biliriz. Biz hazırız.